Tabii sen IMF'ye oy verdin. AKP'ye oy vermek demek, İsrail'e oy vermek demek. Amerika'ya oy vermek demek. IMF'ye oy vermek demek. Elbette arkasına aç kalacaksın. Ne bekliyordun ya? Sen yaptın bu işi. Sen kendin. Kendi elinle. Kendi elinle. Bak şu benzetmeyi unutmayın lütfen. Kasketli Ahmet'e söylüyorum. O benim kardeşim. Ondan yeniden büyük Türkiye. Bana bak Ahmet. Beni iyi dinle. Sen şimdi narkozlandın. İşbirlikçi basının etkisiyle. Sana her şeyi yutturmaya kalkıyorlar. Hala efendim ne yapalım, başka alternatif yok. Galiba gene ona oy vereceğiz diyerek cehenneme bile dalma hazırlanıyorsun. Beni iyi dinle. Ben senin kafanı tutup sarsıp duvara vurmak için buraya geldim. Bu konuşmayı, bu açıklamaları bunun için yapıyorum. Sen kendin bu narkozların altında baygın vaziyettesin, haberi yok. Şimdi ben sana oksijen koklatıyorum bu açıklamalarımla. Oksijeni kokladın, ayıktın. Ne yapacaksın ilk önce, bana ne soracaksın? Ben neredeyim? Bak sana cevap veriyorum. Sen bir Yahudi hapishanesindesin. Her şeyi çünkü IMF kumanda ediyor. Irkçı emperyalizm kumanda ediyor. Bulunduğun odayı tanıdın mı şimdi? Tanıdın. İkinci sual ne? Peki ben buraya nasıl geldim? 3 Kasım'da bu bileti sen aldın be. 3 Kasım'da AKP'ye oy verirken ben bu hale düşmek istiyorum diyen sensin. Uyan. Kafanı bunun için duvara çarpıyorum. Buraya sen kendin bilet keserek geldin.
İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacak. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir. Çok yönlü destek de olmaktadır.
Kıbrıs meselesini toprak vermeden çözebilecek misiniz?
Biliyorsunuz şu anda %36'sı Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşam alanı. Belli bir oranda bu tür toprağı verebiliriz. Buranın çözüme kavuşturulması onlardan çok çok daha önemlidir.